Anne karşılarda da yok. Genel bir kesinti var galiba ha? Sıdık ha? ha? Kız ölç şu pencereyi, perdeyi falan. Bana bak aniden elektrik gelecek. Caz çablak böyle akvaryum gibi <laughs> reklam olacağız millete. Zaten evin içi dandini. Sobanın üstüne donlar süt yiyenler yani asıl ha? de reklam olmayalım millete hadi. Aman sen meraklanma ne yani yaklaşık yedi saattir elektrikler kesik. Aniden gelince mahalle geçici körlük yaşayacak. Ha. Yani böyle flash patlaması gibi anlatabiliyor muyum? Öyle de laf dinle kız, flaş patlamasıymış. Örp diyorum şu perdeyi. Ah terliği kodun mu kafanı patlatayım seni. Kız anne, fosforlu terlik mi giyiyorsun sen? Yoksa gece görüş türbünü falan mı buldun bir yerlerden ha? karanlıkta nasıl tutturuyorsun hedefi sen ya? Sen cam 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 konuş bakalım Sıdık'a. Cam cam etmiyorum bir kere, tamam Seni sesinden tespit ediyorum, nerede olduğunu Sıdık hanım. Bak şimdi. Soldan üçüncü sandalyenin yanındasın. ...geliyor ikinci terlik. Ayaksı şeytan! Yerimi tespit ettiler. Bunlar postumu pahalıya satacağım. Nasıl olsa iki terlik değil mi cephane? He? İkinci terlikte de savuşturdun mu kozlar benim elimde olur. Sıdıka sala! Sana söylüyorum aç kulağını da beni dinle! Sıdıka! Bana bak... ...oyun yapıyorum diye kör karanlıkta... ...salak gibi gidip, costa danak sobaya yapışırsın ha! Sıdıka! kız anne. Sen de gör yavrucuğum. Haksızlık ama bu be. Ya tek <laughs> oynamanın bile bir şerefi vardı. Hapşırmak bile gerimi bir test etmek için bir numaraymış ha. Ulan şuna bak ya. Öz anneme çok yaşa demeseydim gerimi belli edip terleyemeyecektim. Kalleşlik, ilkesizlik ana kızın arasına bile girdi be. Yavrum, kalleşlik değil, çocuğum benim. Ha? Gerçekten hapşırdın, bir tane. <laughs> Al. Ah, ah. E kızım, uzun süredir hastayım, biliyor musun? Yok, yok. Kimisi çıktı artık bu ülkenin. Bir terlik tekmanını kazanmak için bile insanlar bir türlü rezilliği yapıyor be. Millet partisine, fikrine, seçmene, çoluğuna, çocuğuna ihanet halinde. Eşki kazansın. Bir miligram menfaat için be. En ses günleri yaşıyoruz billahi. Kız ne alakası var kız, aa çek kafanı, ailemizin şanlı tarihi boyunca daima terlik fırlatmış ve isabet konusunda her zaman muzaffer olmuşumdur. Aman ne zafer ne zafer! Niye öyle diyorsun Sıdıka? Son iki isabetim yani dilediğim gibi olmadı çünkü karanlık bir ortamdayız, bu tamamen elektrik idaresinin bir suçu. Bana bahane uyduruyorsun gibime geliyor anne. Yok kız, vallahi bahane değil. Millete doğalgaz vermeyip soğukta bekletiyorlar tabi. Onlar da ne yapsın? Elektrikli sobaya yükleniyorlar. E, trafo da patlıyor. Hatlar eski anacım. Allah'tan bizim böyle soğuk kış gecelerinde yanına gidip yapışabileceğimiz bir kömür sobamız var. E Allah'ım buna da şükürler olsun. Mevzuyu değiştirme şimdi. Bal gibi de kalleşlik yaptık. Centilmence savaşmıyorsun. Nerede bu? Burada. Kızım. İlkesiz cengaver. Yok kızımım bitti. <laughs> Aman. Ama sana kızmakta hatayı ben yapıyorum. Yok aslında. ya. Balık baştan kokar. Milletvekillerinin halleri bile ortada. <laughs> Aklanma derdindeler. Dün ak dediklerini bugün macenta kırmızısı diyorlar. Daha bunlar iyi günlerimiz. Bir de bakacaksın ki... ...yılların feministi Duygu Hasena. Ha? <laughs> Erol Taş'ın Can Kurtaran'daki kahvesini böyle devralıp... ...şey bira içerken böyle okey taşı araklarken maça muhabbeti yapıyor. Hikmet Şimşek, hmm. Müslüm Gürses düet klip yapmış. Ondan sonra Neslihan Yargıcı da böyle deterjan reklamı çeviriyor. Beyaz tüller içinde koşuşturuyor. Sıdıka! Sıdıka! Ay, sonra abim de iyi kesiz zaten. 30 milyon Fenerbahçe'nin gönlünde taht kuran Ali Şenli Fenerbahçe'nin sarı lacivert renklerini terk edin. <gülüyor> Kız, <gülüyor> <Sıdıkı>. <gülüyor> ne oluyor? <laughs> Kız ne <Sıdıkı, gülüyor> ne oluyor? Niye yaptın ha? Uyuma. Kız bana bak. kömürden mi zehirlendi? seni uyuma diyorum. Kalk. Likör fabrikası ciğer. Sıdık aç gözünü. <laughs> Ay bu kömür zehirliyor işte. Bunda bu kötülüğü var Allah kahretsin. Kız uyuma söylemeden önce bekle. Yoğurt getireceğim kız. Zehri alır yoğurt. Zemiz otu. Bak ulan.